Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir video yapacağız. Ee, yeni bir arkadaşlar bomba gibi bir video fikri var aklımda. Ve bunu maalesef video yapma isteğim geldi ve video yapacağım. Bu süreden sonra herkes görecek bu bu dediklerim şeyleri. Arkadaşlar ben ee, evet arkadaşlar kışkırtma çekeceğim. Hem de P K X D'de. Ve Mirza'nın, bakın arkadaşlar Mirza'nın hesabına gireceğim. Şimdi inşallah Mirza beni yakalamaz. Şimdi bakalım Mirza aktif mi? Allah Allah. Arkadaşlar Mirza aktif. Nasıl gireceğim ki? Neyse. O zaman arkadaşlar ben Mirza'nın hesabına girip geliyorum. Arkadaşlar girdim, yemin ederim girdim de. Şu anda Mirza'nın hesabındayım bu süreden sonra. Şey arkadaşlar şu an Mirza'nın hesabındayım, şaka falan etmiyorum. Altın sayıcına falan iyi bakın. Petlere de iyi bakın. Bak içinde Pumps var. Kromatik panda almış. Dolpy'yi biliyorum, Dolpy almış. Arkadaşlar <laughs> şuna baksanıza. Allah. Mirza arıyor arkadaşlar. Mirza arıyor. Arkadaşlar yemin ederim arıyor. Allah. Oğlum Labubu almış lan adam. Labubu almış. Oha. Arkadaşlar bakın ben size dedim reklama gireceğiz. Şimdi bu reklamdan çıkalım önce hele bir. Şu reklamdan çıkalım. Bir çıktı. Hadi artık çıkart bizi şuradan. Abi yeter. Heh tamamdır. Arkadaşlar baksanıza birebir Mirza'nın hesabındayım. Birebir, birebir, birebir. Bakın. İsterseniz onun evine gidelim şöyle. İsme bak isme. Şurada böyle bir balık var arkadaşlar. Balığı varmış ha şöyle. Burada topu var arkadaşlar. Yakan top oynamak için. Böyle kelime falan var. Arkadaşlar yemin ederim Mirza arıyor beni. Arkadaşlar arada az önce kapattım da. Partiye gidelim bisikleti var arkadaşlar. Mirza'nın bug, bug yaptığı, en çok bug yaptığı araç. Buna böyle bin bir şeye bir şeyler yapıyor. Bug yapıyor arkadaşlar. Çok tuhaf bug'lar yapıyor valla. Çok tuhaf. Neyse. Şöyle bir eve girelim.
Girdim. Bu ne lan? Abi, bu ne? Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Arkadaşlar ben böyle bir şey yapmadım da bu ne? Tövbe estağfurullah, ne oluyor bu hesaba? Oha. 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 Arkadaşlar baksanıza şu işe. Yani şu anda çok şoka girdim. Bakın böyle bir bulutu var Mirza'nın. Böyle istediğini yapabiliyor. Bom. Bak şimşek çakıyor işte böyle. Şimdi ee, başka hangi kulübe katılmış? Arkadaşlar bak bu kulüpteyseniz lütfen yorum yazın. Hiç erkek de yokmuş lan burada. Tövbe estağfurullah. Ne oluyor lan buraya? Şöyle. Um, up boy. Ben arkadaşlar bakın ben buradayım. Harris. Up boy nerede? Up boy. Up boy. Hatta arkadaşlar. Arkadaşlar. Dur bir dakika. Hadi lan. Ha, arkadaşlar yapacağım. Yapacağım yapacağım. Bana ne? Başlarda şöyle. Böyle saçma bir kombin yapmak istiyorum. İstiyorum arkadaşlar. Şöyle saçma sapan bir şeyler yapasım geliyor. Mesela bu, bu, bu ne? Bu ne? Çok tuhaf bir pantolon. Sonra şunu giysin. Hadi şu yumurta şeyini giysin. Oyuncu yumurta. <laughs> Neyse. Ayakkabıyı da çıkaralım. Ayakkabı olmasın. Şöyle halıdaymış gibi halıda. Şöyle bir saç seçelim. Sonra saçı buna mı boyasak? Oğlum fazla pahalı bu. O zaman şöyle kel yapalım şimdilik. Saç olarak arkadaşlar bakın. Şunu bu saçını <laughs> seçeceğim. Bu ne? Şuradan sonra şunu seçiyorum arkadaşlar. Şu gözlüğü çıkartıyorum. Şu gözlüğü takıyorum arkadaşlar. Allah çok daha bir şey oldu. Sonra bu mu olsa? Şöyle olsun. Sonra şöyle olsun. Arkadaşlar rastgele yapıyorum valla. Yapıyorum. Şimdi sonra eldiven olarak şunu seçelim. Seçelim. Ayakkabı arkadaşlar. Ayakkabı olarak da şunu seçelim hadi. Çok tuhaf bir kombin yaptım. Kombin değil de. Bu kombin sayılmaz. Allah hala Mirza arıyor. Oğlum ne oluyor? Bakın yemin ederim arıyor yani. Çok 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 arıyor.
Arkadaşlar vallahi ne yaptıysam. Ee, o zaman kombin şöyle olsun. Satın al. Gitsin, satın aldım vallahi. Bu ne lan? Bu ne? Şurada bir yumurta kombini var. Bunu ekleyeceğim. Evet, <laughs> böyle iyi arkadaşlar. Şuraya da yazalım ki. Hadi şuraya da. Oğlum bu ne lan? Tövbe bismillah. Şehir yazıyor. Arkadaşlar Mirza. Oğlum Mirza kaka zana kaka. Bu ne? Hesabı bir çaldılar. Dolpi. Petlere karışmayacağım ama şöyle komik bir şey mi yazsam buraya? Mesela ne yazabilirim? Ne yazabilirim? Arkadaşlar şimdi canlı yayında da değiliz şu an. Hmm. Dur. Hesabını hesabını yirmi, yirmi dokuz liraya Allah hesabını a aldım. Hesabını aldım. Arkadaşlar normalde almadım da. Heh böyle iyi bak, böyle iyi. Arkadaşlar şu kediye bakın ne kadar tatlı. Arkadaşlar ben bu kediyi bak bu kediyi almak için çok eskide noobken arkadaşlar ben üç saatimi veriyordum bu kediyi alabilmek için. üç saatimi. Ve bu ne? Bu ne? Bu ne? Allah için şuna bakın. Burada ben malım yazıyor. Ben malım. Tövbe estağfurullah. Odalarda başka bir şey var mı? Yok. Burada da yok. Arkadaşlar ben bunu burayı buraya bir kere <laughs> e, bilmeden kapı kapı daha yoktu arkadaşlar. Kapı yoktu P K X'de de kapı falan. Mecbur topluca tuvalet yeri yapmıştım to tuhaf bir şekilde buraya. Öyle olmuştum. Yani bu Mirza'nın hesabında değil, kendi hesabımda bu evde yaptım. Bu ev türünde. Burada başka kaykayı var. Boing. Hop. Güzelmiş he. Yemin ederim iyi. Neyse çıkalım arkadaşlar, Mirza beni arıyor. Bu ne? Sörf tahtası mı almış bu? Nasıl? Dur bir dakika. Bir binelim. Aha çok iyi. Şurada da şöyle. Oh. İyi.
Başka arkadaşlar kendi şansımı açacağım Mirza'nın hesabından. Oo, altı elmas. Hadi Mirza, eğer bu videoyu izliyorsan bu kadar elmas kazandırdım sana. Hakkını helal et. Şöyle başka bunun yirmi, yirmi bin altını falan mı var? Bana mı öyle geldi? Sonra başka ne yapabilirim? Bu evi varmış. Birkaç tane evi var da. Hmm, yok yok yok. Böyle yapmayayım. Arkadaşlar cidden çok tuhaf bu. E, petlerini sil-, silsem mi arkadaşlar? Sileyim hatta. Ee, bir tane silsem mi? Tövbe estağfurullah, ne arıyor domuz? Git lan buradan. Git. Mirza'nın hesabından git de oğlum şehir, isim şehir oynuyor Mirza hesapta. Evet arkadaşlar böyle bir hesaptı. Şimdi de çok tuhaf şeyleri var arkadaşlar. Bazı bazı kombinleri çok tuhaf. Kel olan kombini vardı sanki. Bakın dikkatimi çekti de bu ne? Arkadaşlar Mirza kel olanın tıpatıp aynısını yapmış. Tövbe bismillah. Ya da başka bir hesabını çalmış başka birisi. Burada rockçı tarzı var. Şöyle gitarını da çıkaralım. Hop. Böyle. Arkadaşlar böyle çalıyor. Yani tuhaf arkadaşlar biraz. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geliyoruz. O zaman görüşürüz. Abone olup beğenmeyi unutmayın.